Merhaba değerli dostlarım. Mutlu pazarlar diliyorum hepinize. Denizli'nin şehre çok da uzak olmayan kuytu bir köşesini buldum. Fakat yakınlarda köpekler var benle beraber, onlar da laf yarıştırıyorlar. Ne harika değil mi? Ya beni tehlike olarak addediyorlar ya da e, babana cevap veriyorlar, bilemiyorum. Onları dost edinmeye hiç niyetim yok çünkü bağlılar ve eğer e, hani fırsatını bulsalar büyük bir ihtimalle beni bu civarlara onlar baktığı için parçalarlar gibi geliyor. Ee, <laughs> Aklıma bir milyon tane şey geldi. Köpeklerin insanları parçalamasıyla ilgili, sokak köpekleriyle ilgili facia şeyler de var biliyorsunuz. Ee, çocuklara saldırıyorlar. Arada benim çocuklarım da şikayet ediyorlar. Ben köpekleri çok severim ama bir keresinde başıma bir köpek saldırısı gelmişti ve o günden beri köpeklerden korkuyorum diyorlar. Neyse, konumuza dönelim. Mutlu pazarlar derken ben neredeyim? Benim mutlu pazarım bu kuytu köşede ee, ve beş saatlik e, pili dolu olan, şarjı dolu olan e, bilgisayarımla beraber yazmaya geldim. E, beş saat boyunca buralarda oyalanacağım demektir bu. Suyum yanımda, çayım yanımda e, ve hani yazmaktan çok büyük keyif aldığım, bu aralar çok sevdiğim kitabımla baş başa olacağım. Kitabın ilk cümlesini okumak istiyorum size. <laughs> Hoşunuza gidecek büyük bir ihtimalle. Milyonlarca geri zekalı ve onları aratmayacak sayıda aptallarla dolu bir gezegenin yalnız yolcularıyız diyor. Demek ki bu kitap az sayıda bir çevreye hitap edecek, öyle değil mi? Az sayıda ama dünyanın geleceğini kurgulayacak olan o insanlara hitap edecek. Evet, zaten ne kadar ki sayılarımız? sekiz milyar insan olduğu söyleniyor. sekiz milyarı aşmıştır diye düşünüyorum çünkü bayağıdır sekiz milyar deniyor. Çünkü katlaya, katlanarak çoğalıyor insanoğlu. E bu çok e, şey zaten hani katlanarak çoğalması çok mantıklı. Basit bir hesapla bile iki insan evleniyor, en az iki tane çocuk yapıyor. En az iki tane çocukla kalsa hepsi bir süre sonra sabitlenir belki de ama e, bir de dünyanın tavşan gibi üreyen insanları var, milletleri var mesela. <laughs> Biri biz değiliz. Biz Türkler o kadar çok üremiyoruz. Çünkü çalışma hayatının içerisinde zaten korkunç bir üreme mümkün değil. Çocukların geleceğini planlamak, onlara uygun yaşam şartları sağlamak, onların eğitimiyle ilgilenmek, bunlar hiç kolay değil modern ebeveynler için. Bu kitap da modern ebeveynlere ve öğrenmeye aşık öğretmenlere ve de minik kuşlara, minik kuşlar, benim yavru kuşlarım.
Evet, çok uzatmayayım değil mi lafı? Çok uzatmayayım ve ben yazmaya başlayayım. Hiç ilgilendirmiyor beni Süleyman Soylu. Ama Ümit Özdağ'ın söylediklerine dikkat ediyorum. Bu memleketi sessiz değil, Yılmaz Özdil'in dediği gibi gümbür gümbür bir istilayla kaybediyoruz. Lütfen dikkat edelim. En içten sevgi ve saygılarımla. Mutlu pazarlar. Hoşça kalın.